Merhaba arkadaşlar, yeni hissemiz Ülker Bisküvi Sanayi Anonim Şirketi. Ülker'de on Temmuz tarihinden beri düşüş trendi içinde bulunmakta, ufak tepkiler de verse yukarıda kalıcılık sağlayamamış ve bu seviyelere kadar düşmüş. Şimdi Ülker için bu hafta yüz on üç seviyesi çok önemli. yüz on üç üstünde kalıcılık sağlarsa yüz on altı yirmi, yüz on yedi otuz seviyesini test etmek isteyecek ilk önce. yüz on yedi otuz üstünde kalıcılık sağlarsa yüz on dokuz otuz, yüz yirmi bir on seviyesine mutlaka temas etmek isteyecektir. yüz yirmi bir on seviyesini geçebilirse yüz yirmi beş elli, yüz yirmi altı doksan bölgesine ulaşıp hatta yüz otuz iki yetmişleri test etmek isteyebilir. Yalnız yüz on üç seviyesinin üstünde kalıcılık sağlarsa, yüz on üç seviyesinin altında ilk önce çalışacak desteklerinden birisi yüz on iki kırk, yüz on bir seksen ila yüz on bir kırk bölgesi. Eğer bunlar çalışmazsa yüz dokuz elliye kadar düşüş devam edebilir. Bu hafta takip edebileceğimiz noktalardan birisi yüz on üç seviyesi ve yüz on yedi otuz seviyesi üstünde kalıcılık yukarı yönlü, yüz on üç seviyesi altında ufak düşüşler gelebilir. Teşekkürler.